Kendi kendine sarılma. Rahat bir pozisyonda sırtınız dik oturun. Elleriniz dizlerinizde dinlensin. Yavaşça gözlerinizi kapatın ya da açık kalsın. Yere temas eden ayaklarınızı fark edin. Omuzlarınızı gevşetin, çenenizi rahatlatın. Tüm bedeniniz sabit ve rahat olsun. Burnunuzdan girip çıkan nefesi fark edin. Şimdi nefes alın, kollarınızı iki yana doğru açın ve nefes verirken kendinize yumuşacık bir sarılın. Nefes alın, kollarınızı iki yana doğru açın. Verirken çok yavaş kendinize bir sarılma daha hediye edin. Bir kez daha nefes alın, kollarınızı iki yana açın, açın. Verirken kocaman yumuşacık sarılın kendinize. Nefesiniz doğal olsun. Devam edin. Sarılırken iç çekebilir veya sizi hoş hissettiren herhangi bir ses çıkartabilirsiniz. Devam edin. Şimdi yavaşça kollarınızı gevşetin. Burnunuzdan girip çıkan havayı bir kez daha hissedin. Çok derin bir nefes alın. Çok yavaş nefes verin. Nasıl hissettiğinizi fark edin. Eğer bu çalışmada karşınızda biri varsa birbirinize uzun uzun sarılın. Belki 1 ya da 2 dakika veya daha fazla. Bedenlerinizin yumuşamasına, birbirinin içinde erimesine izin verin. Her sarılmada birbirinizin kollarında dinlenin. Nefes alın, kendinizi sevin, kendinize ve karşınızdaki kişiye bağlanın.